Adamlar direkt bizle bağlantıya geçtiler Sıla Hanım. Hem ellerindeki toprakları hem de Bitlis'te ürettikleri tütünü satmak istiyorlar.
Kimmiş bu adamlar? Mardinli mi, Bitlisli mi?
Mardinliler Sıla Hanım. Ellerinde Mardin'deki yatırımı önemli ölçüde büyütecek kadar toprak var. Ayrıca Bitlis'te ürettikleri tütünü de bugüne kadar İstanbul'daki alıcılara pazarlamışlar. Bizim şirketin böyle bir yatırım yaptığını duyunca da hemen bizimle anlaşmaya geçmek istediler. Ne yapalım Sıla Hanım? Zaten böyle bir anlaşma yapılacaksa birebir sizinle görüşmeyi talep ettiler.
Tabii ki görüşelim. Biz talep etmeden onların bizi bulması çok daha iyi. Bugün onlar, yarın başkaları.
Haklısınız Sıla Hanım. Böylece diğerlerine de ön ayak olmuş olurlar.
Yalnız Edip Bey, anlaşmaya oturduğumuzda ne teklif ederlerse kabul edelim. Fiyatı kırmak için pazarlığa girişmeyelim.
Sıla Hanım, müsaadenizle size bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Bu yatırım söz konusu olduğunda tavrınız ticaret yapar gibi değil. Ee, Mardin'de bir yatırım peşinde olmadığınızı düşünüyorum ben sizin. Merakımı bağışlarsanız asıl konu ne?
Yanılıyorsunuz Edip Bey. Tabii ki yatırım yapmak istiyorum. Sadece karşılığında para kazanmayı düşünmüyorum.
Ama Sıla Hanım yine aynı kapıya çıkar. Para kazanmak istemiyorsanız bile bu bir ticaret, yatırım değil.
Edip Bey, en güzel yatırım insana yapılan yatırımdır. İnsanı insan yapan da özgür olmasıdır. Benim tek hedefim ve tek isteğim oradaki insanların özgür olması.
Amma öttün ha. Geldik işte. Söyle Dilaver.
Abi, Boran Aga burada. Aşireti topladı bu sabah.
Ne?
He valla.
Hangi ara gitti bu adam? Daha kaç saat önce boğazıma yapışıyordu.
Vallahi dün akşam gelmiş, bu sabah da herkesi topladı dediler.
Nedenmiş öğrenebildin mi?
Yok abi, daha kimse bilmiyor. Ama bu toplantı öyle böyle değil. Sade bizim aşiret değil, bütün aşiret ağalarını bir araya getirmiş.
Vay vay vay. Demek büyük meclisi topladı ha. Ali Ağa da orada mı?
Şaka mı ediyorsun abi? Meclis başkansız toplanır mı hiç?
Tamam Dilaver. Derdi neymiş öğren bakalım. Konuşulanlardan haberdar et beni.
Tamam abi.
Aklından neler geçiyor Boran'a?